T R yüz on M model termostatımızın kutu içeriğinden, bağlantı şekillerinden ve kullanımından bahsetmek istiyoruz. Kutunun içerisinden bağlantı vidaları, termostatın kendisi ve bir tane kullanıcı kılavuzu çıkıyor. Kullanıcı kılavuzunun en başında çalışma koşullarından bahsediliyor. Bu mekanik termostat olduğu için içerisinde bir elektronik devre söz konusu değil. Sıcaklık algılaması gaz kapsülüyle yapılmaktadır. dört ayrı sistem için ayrı ayrı kullanabiliyorsunuz. iki borulu ve dört borulu sistemlerde kullanabiliyorsunuz. iki borulu vanasız bir termostatik fan kontrolü yapacaksanız burada gördüğünüz bağlantıyı yapmanız gerekiyor. Faz ucunu üç ve dört numaralı klemenslerden veriyorsunuz. iki numaralı klemensler için nötrü bağlıyorsunuz. Fan çıkışlarında altı, yedi, sekiz numaralı klemenslerden alıyorsunuz. Vanalı bir, e, iki borulu sistemde termostatik fan kontrolü yapmak istiyorsanız aynı bağlantıları anlattığımız şekilde yapıyorsunuz. Ekstra olarak bir numaralı çıkıştan vanaya bağlayacak olduğunuz iki yüz yirmi volt çıkışı, vana motoruna bağlayacak olduğunuz iki yüz yirmi volt çıkışı elde ediyorsunuz. İki borulu vanalı fan sürekli devrede iken yapmanız gereken bağlantı ise e, ilk iki metottan farklı olarak faz nötr beslemesini bir ve iki numaralı klemenslerden vermeniz gerekiyor. üç ve dört numaralı klemensi birleştirip vanaya, vana motoruna gönderecek olduğumuz iki yüz yirmi volt voltajı elde ediyoruz. altı, yedi ve sekiz numaralı klemenslerden yine fana bağlayacak olduğumuz iki yüz yirmi voltları elde ediyoruz. dört borulu bir sistemimiz varsa bu sefer vana çıkışlarını üç ve dört numaralı klemenslere ayrı ayrı bağlamamız gerekiyor. Yine bir ve iki numaralı klemensten beslemeyi veriyoruz. üç numaralı klemensten ısıtma vanasının, dört numaralı klemensten soğutma vanasının çıkışını elde ediyoruz. Fan kademelerini ise altı, yedi ve sekizinci klemenslerden elde ediyoruz. Bu kitapçığın arka yüzünde termostatın görseli, montajlama şeklinden ve, e, nasıl kullanılacağını, nerelerde kullanılacağına dair ufak bir görsel koymuşlar. Şimdi mekanik termostatın nasıl kullanılacağından bahsedelim öncelikle. Yukarıda gördüğünüz, e, yuvarlak düğmeden odayı set etmek istediğiniz sıcaklığa getiriyorsunuz. Set etmek istediğiniz sıcaklığını düşürdüğünüzde veya arttırdığınızda mekanik çıt sesini duyabilirsiniz. Isıtma modunu değiştirmek istiyorsanız, çalışma modunu değiştirmek istiyorsanız soldaki düğmeden ısıtma veya soğutma şeklinde ayarlayabilirsiniz. Termostatı açık kapalı yapmak istiyorsanız on off tuşunu kullanabilirsiniz. Sağ taraftaki tuştan da fan kademelerini dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Termostatın iç bağlantılarını görmek için şuradaki bağlantıyı, vidayı biraz gevşetmeniz ve daha sonradan bu kapağı açmanız gerekiyor.
Termostatı ilk olarak duvara montajlamak için şurada görmüş olduğunuz sağ ve sol köşede görmüş olduğunuz tırnakları esneterek termostatı aşağı doğru açıp arkadaki şu vidaları kullanıp duvara montajlamasını yapmanız gerekiyor. Bağlantı şekillerini anlatmış olduğumuz klemensler ise şurada numaralandırılan üst termostatın üst yüzünde mevcuttur. Konuştuğumuz bağlantıları buradaki numaralara ilgili şekilde bağlayarak termostatı kullanıma hazır hale getirebilirsiniz.